Kurdish Energy Drink sadece enerji değil, gurur da veriyor. İsveç'te yaşayan Kürt iş insanı Emin Osman, 2,5 yıl önce arkadaşlarıyla birlikte başlattığı bir projeyle Kürtlerin adını dünyaya duyuracak bir markaya imza attı. Kurdish Energy Drink. Şirketin iki farklı ismi var. İskandinavya'da Kurdish Energy Drink, Avrupa'nın diğer ülkelerinde ise Kürdistan Energy Drink markasıyla piyasaya çıkıyor. Aslında ilk istedikleri isim Kürdistan'dı. Ancak bu marka Fransa'da başkası tarafından alınmıştı. Kürt adını denediler, o da Türkiye'de kayıtlıydı. Bunun üzerine Kurdish ismini seçtiler ve kutuların üzerine gururla Kürdistan bayrağını koydular. Bu tercih yüzünden özellikle Türkiye'den bazı engellemeler çıktı ama sonunda Kıbrıslı bir avukat aracılığıyla markayı resmi olarak tescillediler. Bugün Kurdish Energy Drink Yunanistan ve Polonya'daki fabrikalarda üretiliyor. Ve şu anda Almanya, Danimarka, Norveç, Finlandiya, İsviçre, Belçika, Hollanda başta olmak üzere 10'a yakın Avrupa ülkesinde satışta. Şirketin hedefi sadece Avrupa değil. Emin Osman, Kürdistan bölgesi ve Rojava'da da satışa başlamak için çalışmalar yürüttüklerini açıkladı. Gelecekte ise Kurdish kola ve şekersiz ürünler üretmeyi planlıyorlar. Dünyanın dört bir yanındaki Kürtlerden büyük destek gören bu marka, sosyal medyadaki birkaç olumsuz yorum dışında yoğun ilgiyle karşılandı. Osman, "Kutularımız üzerindeki Kürdistan bayrağı sayesinde atılmıyor, saklanıyor. Böylece hem doğaya zarar vermiyor hem de bayrağımızı ve sesimizi dünyaya duyuruyoruz" dedi.
Siz de bu gurur verici projeyi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın.